Kolay gelsin.
Merhaba. Size de. Burada kitaplar var, indirime girmiş. Burada.
Güzel. Güzel. Bundan alacağım.
Kızım onu aldı. Aferin. En büyüğünü aldı Açelya.
Ama en büyük ayı orada. Ayı ve tavşan. Başka buradan bir şey ister misin? Burada Barbie var. Enchantimiz var. Bir tane böyle solucan mı yılan mı bilmiyorum. Öyle bir oyuncak var. Burada da kitaplar var, indirime girmiş.
Kitap istiyorum.
Hangisinden? Uyuyan Güzel var. Bir tane böyle ne adı? Meraklı Çakal Çiçekçi de. Ve kontrol sende var. Ahtapot, oktopus var.
Ahtapot.
Ahtapot. Alalım. Bu mu?
Evet.
Geçeyim onları hemen.
Allah'ım.
Başka bir şey de almıyor musun? Kızına Barbie bebek falan almıyor musun?
Evet. Allah'ım.
Tamam. Dıt.
Ah, ama bebeğim var.
Var mı?
Sadece bebeğim var.
Tamam, istemiyorsun.
Dıt.
Bebeğim için bir tane şey alabilir miyim?
Ne? Bak Barbie.
Bebek.
Hangisini?
Bebek. Bebek.
Bu bebeği mi?
O anneli kızlı mı?
Evet. O takım ama.
Ama bebek istiyorum.
Ama onu veremeyiz öyle. Çünkü öyle bir şey yok. Onlar takım.
Ben bebek istiyorum.
Tamam, siz arayabilir misiniz acaba? Veriyorlar mı öyle?
Tamam. Evet mi diyeyim? Hayır. Kafama göre diyeyim. Maalesef öyle değil. Yani aman kafam karıştı. Verebiliriz. Bir de bundan demiştiniz değil mi?
Ne dedin? Sen dedin mi burada bir müşteri var, bebeği tek istiyor.
Dedim.
Tamam, o bebeği de geçin o zaman.
Evet.
Bir de.
45 TL. Yani 47 TL tuttu.
Ay.
Bak cüzdandan parayı ver.
Sen sepete koyar mısın önce aldıklarını? Onu abi verecek sana, kasir verecek onu sana.
Bir de poşetinizi alın. Poşette 5 TL. Yani poşetimiz bedava. Bir tane verin. Tam 47 TL tuttum.
Neyi vereyim?
Para gidiyorum.
Tamam. Şuraya koyar mısın aldıklarını?
Sepet götürülmüyor da.
Önce koyar mısın?
Alınız.
25 TL ama bu. Sen o zaman kart geçiyor. İsterseniz kart verebilirsiniz bana. Tamam, kart lazım.
Alın.
Tek kart verin, kart.
Kalkar mısın? Sen de buranı toplar mısın sepete kızım?
Alın. Alınız. Tamam, gidebilirsiniz artık.
Durun.
Onları da toplayın gidin. Poşetiniz burada. Alın poşetinizi.
Tamam.
Poşet ister misiniz?
Evet.
Tamam, alın.
Durun. Bir dakika.
Onu da alın bak. Burada bir tane daha para var. Ve koy içine. Koyamadım. Yardım edeyim mi?
Evet.
Peki.
Heh, her şeyi buraya koyun o zaman siz. Evinize gidin.
Bunu bir de poşet ama var. İsterse.
Bebeğiniz kaldı. Küçük bebek almıştınız ya.
Ay neredeydi? Ay burada.
Hı.
Tamam.
Hadi.
Bye bye.
Bay bay.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Ama o sığmayacak ki oraya. Nasıl?